Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Kutay?
Çatı. Arkadaşlar biz önceden çatı oynamıştık biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Chuchel oynuyoruz. Kutay'ın da dediği gibi daha önce Chuchel oynamıştık arkadaşlar. Biz iki bölüm çekmiştik. iki bölüm yayınladık. Bugün en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Haydi bakalım sizi etmeden Chuchel oyunumuza, kiraz maceramıza devam edelim bakalım. Evet.
Onu oynayalım.
Al bakalım hadi. Hayır.
Oh no!
Elma yedi bizi. Yok, kiraz mı o? Büyük kiraz herhalde o. Yedi bizi. Çek çek, kurtar bizi. Nasıl nasıl olsun. Aa! <laughs> Yarımız yok. Yarısı nerede? Çıkar, çabuk çıkar. Nasıl nasıl nasıl? <laughs> Diğer yarısını da çıkardı. Heh, dedeştik onları, süperiz.
Ama zaten sesi yok. Bunu orada unuttu.
Neyi oradan attı?
Elmanın altında unuttu o şapkayı.
Ha, şapkası var. Ha doğru, şapkası vardı onun. Ben onu unuttum tamamen. Hayır, o ne?
O şapka değil bu.
Başka şapka. Şapkamızı ver ya. O da değil. <laughs> Ne kadar şapka etmiş bu.
Bir sürü şapkaymış ya.
Sonunda bulduk şapkamızı.
<laughs>
<laughs> Hayır ya, yine yedi bizi ya. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ateş.
Çok güzel.
Bak bakayım hadi. <laughs> Ne oldu öyle?
Yasu, yasu, yasu.
Hayır. Bak büyük ihtimalle tamam mı? Şuradan sapanın içinden tamam mı? Şu şeyi e, böyle yukarıdan açtıracaksın tamam mı? Çek çek aşağı doğru. Aşağı doğru çek, bekle. At şimdi. Çok hızlı attın. Hayır, çok hızlı atma. Yakından biraz daha yavaş yavaş at. At şimdi bakayım. At şimdi. Oo. Yine çok hızlı gitti. Bir daha dene. Çek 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 çek. Tamam, güzel. Bırak şimdi. Hayır hayır hayır, aşağı indir. Şöyle şöyle indir indir indir. Şimdi at. Oo, çok hızlı gitti. Ben yapayım, ver bakayım mı? Bak şimdi. Şöyle deneyelim istedim. Şöyle tamam, aşağıdan atman lazım ki yukarı doğru. Olmadı, yine çok gitti. <laughs> Kafamıza düştü. Biraz daha şöyle aşağıdan. Ama gidiyordu oraya. Yine kafamıza geldi. Olmaz. Evet.
Şöyle yapalım. Hadi ya. Niye olmadı?
Hepsi hissetti.
Hayır.
Ters zaten.
Şimdi gidisin. Yukarıdakine. Gel buraya. Kaçma. Ya nasıl girmiyor içine ya? İçinden dönüyor. Neden olmuyor Kutay? Bir tane daha geldi. Oğlum niye böyle oldu bu? Hayır ya. Hayır, onun için girmesi lazımdı aslında. Değil mi? Ama niye girmiyor? Biz şu tarafa gitsek, şuradaki işleri alsak.
Ben mi?
Kirazımızı vermiyorlar bize. Tamam. Ne diyor? Ha, oradan oraya, oradan anladım şimdi olayı. Kutay. Bak şimdi. Hızlandırıyor şöyle. Çok hızlı. Evet. Çok güzel. Müthiş. E? <laughs> Ne oldu buna? Hayır. Hayır ya. Kirazımız yine gitti. Koş peşinden git. Koş koş koş. Koş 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 gidiyorsun. <laughs> Evet. Devam et bakalım Kutay. Aa, şarkı söylüyor.
Hı hı.
Niye şarkı söylüyor? Bu kalsın sanırım. <laughs> Bak bu kalsın. <laughs> Kutay ne yapıyor? <laughs> Tam ağzına denk geldi kiraz. Nasıl mutlu oldu gördün mü? Nasıl seviniyor. Kirazını al elinden bakayım. Aha. <laughs> Hayır. Fare kaçırdı yine kirazımızı.
Araba mısın var? Oyun, oyun.
Oo, güçlüyüz şimdi kayıtta, görüyor musun? <laughs> Suratına yumurta yedi. <laughs>
Münasibeyi.
Aa, iki tane robot var. Ne yapıyoruz?
Hayır.
Hayır. Fare kullanıyor onu. Sen de diğerini kullan. Bunu kullanabiliyor musun? Evet, kullanabiliyorsun. Süper. Hadi bakalım. Düşme, dikkat et. Düşersen kaybedersin galiba. Heh, git şimdi üstüne. Üstüne git. Ne oluyor?
Hadi kendimizi.
Yine düştü.
Ay.
Gel bakayım.
Ya.
Dur, sen biraz hızlı gidiyorsun galiba. Ne oluyor herhalde? Gel bakayım.
Evet. Git git git. Hadi. Evet. Yendik. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Ama daha yenmedik ki.
Hayır. Oo. <laughs> Robotlar kendi kendine kavgaya başladı.
<laughs>
Dövüşüyor, dövüşüyorlar. <laughs> Ne oluyor? Oo, dağıldı robotlar, patladılar ya.
Bu sefer partisi oldu ya.
Evet, bize kirazımızı verin de biz gidelim hadi. Hadi. Fare sen bir git ya. Bizim kirazımızı vermiyorsun sen ya. Bir git ya. Bak gene geldi diğer taraftan ya. Hayır.
Of ya.
Kaçırdı ya. Yine kaçırdı bizim fare. Kirazımız gitti yine. Bu ne ya? Bunun bir gözü var, bir gözü yok. <laughs> Bu ne ya? Çok komik görünüyor. Eyvah. Adam dağıldı ya lan. Eyvah. Ne oluyor? Düşüyor. Bir dakika. Evet, gözünü. Gözünü. Hayır. Kirazımızı alma. Şapkasını. Bizim şapkamızı taktı. Eyvah. Eyvah. Yanlış oldu. Çabuk değiştirin onları. Heh, sen bunu al. Sen bu gözü al bakayım. Gel. Nereye gittin? Dostum gözünü alsaydın ya. <laughs> Yanlış taktı. Bizi, bizi kafası olarak kullandı ya. Kirazımızı ver bizim, gidiyoruz. Gidiyor. Ya kirazımız gitti ya.
Hazır, hazır dokun bu ya.
<laughs>
Alkışlıyorum oyundaki şey, oyundaki şey git.
Bak bak. Sonunda, sonunda tam da kirazını yiyordu garibim. Yine yiyemedi. Kolları elleri hep gitti. Yazık oldu ya. <laughs> Evet, yeni bir bölümdeyiz. Kutayım. Bas bakalım. Ne diyor? Bir işaret var. Nereye bastın? Soru işaretine mi bastın? Şey, ampule mi bastın?
Hı hı.
Nereye bastın unutma, tamam mı? Üç. Değilmiş. Olmaz. Diğer şapka takmam lazım arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Ne oluyor? Ne yapıyoruz? Amaç ne burada Kutay?
Gel git. Çıkar şunu be. Adam çıkar şunu şunu.
Şapka takmam değil mi?
Hı hı. Çıkar şapkayı.
Koy. Kalk.
Onu değiştirince sonra kaktüs geldi. Oo, eline kaktüsün kendine bak, gördün mü?
Hı hı.
Bir acıdı. Ya bizim kiraz yukarıda her yeri iğnelenmiş. Yazık oldu bizim kirazımıza.
Ne baktım?
Hiçbir şey olmuyor aslında. Eyvah. <laughs> Oo, besle çıktı. Dümdüz oldu. Kağıt gibi olduk Kutay. <laughs> Evet. Ne oluyor Kutay? <laughs> Tekme yedik. Çok fazla güldük. Tekme yedik Kutay. Yalıyor. Ne oluyor? Evet. Hayır. Havada kaldı. Hipnoz olmuş herhalde.
Bayağı mısın?
Evet. Devam edelim. Da şapkaları değiştirelim bakalım. Sanırım şapkada bir sıkıntı var Kutay'ım. Şurada kiraz almak için direkt almaya çalışsak nasıl bir yere verecek? Alamıyoruz. Hadi çıkar. <laughs> Olmadı. Evet, onu alamıyoruz demek ki. Şöyle denesek. Onu yıkmaya çalıştık. Gene yıkamadık. Yine alamıyoruz Kutay. Evet. Bundan nasıl oldu?
Baba, nasıl uyuyor? Ben sana öğreteyim.
<laughs> Ayağını vurdu.
Baba, ilk önce şu şapkayı tak.
Bir dakika bir dakika. Şurayı merak ettim ben burada bir. Bunlar ne? Bunlar neyin nesi? Bunları öğrenmek istiyorum ben şu anda. İttiremiyor beni bir. <laughs> Yine beceremedi. Şurada bir, şurada bir şey var. Bu ne? Ne bu? Duş mu alacak? <laughs> Bak. Ne hale geldi ya? Çok komik görünüyor.
Yapayım. Bir takalım.
Bir dakika, bir daha basacağım. Bir şey var. Bir üstüne basacağım. Hı? <laughs> Suyu nereden içiyordu? Banyoda su içiyordu bu kadar.
Hı hı.
Tamam. Şapkayı takalım bakalım. Şapkada ne varmış? Heh, tak şapkayı.
Baba, şimdi şuna bak.
Şimdi. Hı. Buna bastığım zaman ne oluyor? <laughs> Çiş yaptı üstüne Kutay. Şarkı söylüyor. Ne oldu? Dur bakayım bir. Hayır. Ellerindeki batacak. Eyvah. Dur nasıl yapacağız biz? Bundan mı tutsak acaba şunu?
Bekle bakayım bir. Ne oldu? Evet şimdi tutayım. Şöyle bir şey yapsak. Önce bir bastığımız yerde bir deneyelim bakalım. Şuna bakayım bir. Ne diyor? Kilidin üstüne bastığımız gibi. O zaman geri döneceğiz. Hangisine bastım? <laughs> Tam da kurtulmuş ne güzel ya. Yazık oldu bana ya. Geri dönelim, şapkamızı değiştirelim. Televizyonun üstüne basacağım şimdi. Aa kiraz. Kirazımızı aldık. Sakın. Sakın verme ona. Hayır. Git kardan adam. <laughs> Biz de şu anda Kutay. Evet. Hayır saklandı. Seni gibi seni gel buraya. Şundan, şundan vuralım. Şundan vuralım. Bunu boş ver. Bunu vuralım. Bunu vuralım. Bununla. Al eline şunu. Hayır kafamıza düştü. <laughs> Evet hadi bakalım. Gel bakayım senin kafana kafana şimdi. Gel bakayım. Aha. Burada burada buradan vur. Buna vur. Buna vur. Buna vur. Hayır. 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 Kaç tane var? Bir taneydi fare normalde. O mavi oldu, sarı oldu, yeşil oldu. Bak. Ne oluyor? Bunlar renk renk değişiyor abi Kutay. Bizim adam yoruldu artık. Ha, bizden çıktı hepsi de. Yeter artık yeter. Yoruldum artık yeter. Pes edelim ya. Biz, biz bu kirazı yiyemeyeceğiz. Pes edelim bari. Eyvah. Sanki tehlikeli bir şey vurduk Kutay. <laughs> Kocaman bir canavarın gözüne vurmuşuz. Eyvah. İyi var bize bir şey yapmadık Kutay. Takip et onu. Gitme gitme. Hayır. Kirazımız gitti yine. Hayır geliyor. Kaç kaç canavar geldi. <laughs>
Peki gittik arkadaşlar.
Bitirelim artık. Videoyu bitirelim artık.
Hı hı.
Ne bak video bitirelim mi?
Hı hı. Ben demeyeyim.
Tamam.
Az gittim.
Evet.
Ne?
Evet. Devam ediyoruz. Aha uzaylı. Uzaylı değil mi o? Kirazı almaya çalış kirazı. Ağlıyor. Ha, bebek uzaylı mı acaba o?
Bu güzeldi.
Aa, o ne öyle? Kiraz almaya çalış kirazı. Altta kiraz orada. Kiraz orada kaldı.
<laughs> Eyvah. Bu kötü, kötü uzaylıymış Kutay.
Hı
Kiraz almaya çalış. Direkt kiraz almaya bas. Böyle kiraz almaya gitmedim. Bak şey var. Hadi bas bakayım ne olacak. Hayır. Ateş etme. Demek alamıyoruz. Bir daha bas bakayım. Şimdi şu gülen çalış bakayım. Sıraya seçelim, tamam mı?
hı.
Hayır. Ateş ediyor. Yine ateş ediyor. Tamam. Bir daha bas bakalım. Gülen de olmadı. Hipnoz yöntemi deniyoruz. <laughs> O da olmadı Kutay. <laughs> Bir daha bas bakalım bir. Müzik dene müzik. Kedicik. Kedicik deniyorsun. Hayır. Kedicik bunu yapmasaydın iyiydi ya. Başka dene bakayım bir. Müzik dene müzik müzik. Müziği merak ettim. Hey. <laughs> Şarkı söylüyoruz Kutay. Ama işe yaramadı Kutay. Hiçbir işe yaramadı. Eyvah. Bizim gitarımız da gitti. Süper. Evet. Kötü görünüyor. <laughs> Demek ki Kutay bu iyilik de anlamıyormuş oğlum. Müzik güzellik de anlamadı bu. <laughs> Hadi hadi güle güle. <laughs> Gönderdik onu. Kirazımız bize kaldı Kutay. Yaşasın kötülük.
Yetkili verdi şey.
Yine mi geldi?
Hı hı.
Hayır ya. Oo, buna nereye basmıştım? Şundan birini de bunlar kapat bakalım. Bas bakayım. Kapat bakayım. Hadi bakalım. Evet. Ateş. <laughs> Bu nasıl top lan böyle? <laughs> Saçmalamışlar ya. Evet. Bas bakalım bir daha üstüne. Büyüyor mu Kutay, ben mi yanlış gördüm? En kenardakinden iyi ne? Bunu. Çünkü direkt almaya çalışsak vermeyecek büyük ihtimalle. Dur. Tabii buna işlemez ki zaten. <laughs> Evet, bir daha deniyoruz Kutay.
Şeyde bastım.
Aa. İşe yarayacak mı acaba? Oo, iki parça oldu. Hayır. Eyvah eyvah, yandık. Oo, Kutay çoğaldılar Kutay, yandık. Hepsinin peşine gitti, çok iyi. Dinozor var.
Bir şey çektim.
Evet, düdüğümüzü çaldık. Ne oluyor?
Dinozor mu geldi? Hayır. <laughs> Bizim çağırdığımız dinozor bizi ezdi ya. Bu nasıl dinozor ya? Ha, en son kötü başı var. Şu gülen yüz var. Onu dene. O çok şimdi. Aa. Hapşurdu. Hapşuruyor. <laughs> Çiçek işe yaradı Kutay.
Gözümüz bize.
Hayır ya. Götürmeyin ya.
Ya.
Tam da almıştı. Ne oluyor?
Hah, bomba, bomba sesim.
Bomba bizim patlayacak şimdi. <laughs> Ya bir bomba atamadı ya. Bir daha bas. Çabuk. Uçak. Olmadı. Uçak işe yaramıyor. Çabuk değiştirin hemen.
Hmm.
Hop. Olmadı. Bir daha bas. Hemen zaman tıkla zaman. Zaman. O da olmadı. Bir daha bas. Değiştir hemen, başka bir şey yap. Şurada. Ne? Evet. Kedi de işe yaramadı. Şunu deneyelim. Bu da işe yaramadı. Daha şurada zaman var bir tane de. Onu deneyeceğiz. Hadi. Hadi dostum. Bizim o. Kurtar. <laughs> Bu nasıl uzay gemisi böyle? Şişme uzay gemisi mi olurmuş? Hayır ya. Evet, hayır. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Chuchel'da yine çok eğlenceli bölümler oynadık arkadaşlar. Kirazı alma sevdamızda bir sürü zorlukla yine karşılaştık. Yine alamadık kirazımızı. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, Minecraft oynamamızı istiyorsanız kanalımıza yazın oynayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kutay diyor ki Minecraft oynamamızı istiyorsanız lütfen diyor bunu yorumlarda yazabilirsiniz diyor. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.
Kendinize bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Her birinizi çok seviyoruz. Kutayca Oyun Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.